Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok tartışma olan bir konuya değineceğim. Ya şöyle çok tartışma. Geçen bir video izliyordum. Altında bayağı bir yorum gelmiş. Tabi adam herhalde beslemeyi bilmiyor. Tamam ya olur falan filan demiş. Saçmalamışlar. Ben şimdi bunu söyleyeceğim. Konu yaban ördekleri. Ben birkaç da bilgi vereceğim. Ördekleri neden çekmiyorum? Ördekler şu an çayın altındalar çünkü orası da bayağı bir sesli, yani karşıdan ses veriyorlar. En azından buraya ses gelmiyor fazla. Ben de bıldırcınları çekeyim dedim. Şimdi konumuza da gelecek olsak konumuz şu arkadaşlar. Bir adamın yaban ördekleri var, tamam mı? Bir tanesi demiş ki ne? Pekin ördeği al yanına koy çiftleştir. Bunu arkadaşlar aklı olmayan insanlar der, tamam mı? Ben artık sinirlendim çünkü bazı konulara da sinirliyim şu an ben. Bunu resmen aklı olmayan insan der. Şöyle aslında ben de haklıyım. Neden diye sorarsanız. Arkadaşlar yaban ördeği ile Pekin ördeği bir mi? Mesela Pekin ördeği yumurtacı bir ırk. Kuluçka yatma çok az. %0 virgüllerde. İmkansız bir olay ya. Ben yatırdım ama ben kendi isteğimle yatırmadım. Ben yokken hatta yattı. Ben Antep'e gitmiştim. Bir aylığına gitmiştim. Onlar evdeydi. Kendiliğinden yatmış. Haberimiz bile yoktu bizim. Yavru bakımı hiç yok. Rezalet bir şey. Ben tavsiye yani besleyenler için söylüyorum. Pekin ördeği beslemeyin. Herhangi bir yerli ördek beslemeyin. Boş. Fazla yem yerler. Fazla yumurtlarlar. Yumurtasıyla baş edemezsiniz, size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar yaban ördekleri yılın belirli bir mevsiminde çiftleşirler. Yumurta yapar, kuluçka yatar, civcivlerini çıkartır, bitti. Eğer bu erken aylarda olursa, mesela Kasım, Aralık gibi aylarda yatarsa zaten Mart, Şubat gibi de tekrar yatar. İki kere yatmış oluyor yani yılda. Anlamış olun. Bu da en fazla, bu da çok nadir rastlanan bir olay. Onu da söyleyeyim size. Yani hemen hemen hiç kimsede bu olay yaşanmamış ama yaşanan bir iki insan da var. Ben bunların hepsini araştırdım da söylüyorum. Yani ona göre arkadaşlar ben yalan atmam. Yalan söylemekten nefret ederim. Yalan söyleyen insanları da hiç sevmem. Arkadaşlar Pekin ördeğiyle yaban ördeğini çiftleştiremezsiniz. İmkansız bir olay. Sebebi Pekin ördeği daima yumurtlar, daima çiftleşir. Yaban ördekleri şu an bakın çiftleşiyorlar ama yumurtlamıyorlar. Sadece şu an eş tutma aşamasındalar. Onun için yaban ördekleriyle Pekin ördekleri çiftleşemez. Çiftleştirmeyin. Yapamazsınız zaten. Bir, ırk farklılığı. İki, cüsse farkı. Anladınız değil mi demek istedim? Pekin ördeği mesela şu kafes kadarsa arkadaşlar. Ya şunun kadar yaban ördeği. Ne ki yaban ördeği? Küçücük bir şey. Emin olun yarısı kadar. Yani olmaz. Tamam beraber yaşarlar ama asla çiftleşmezler söyleyeyim. Alman ördeği mesela biliyorsunuz Amerikan ördeği, yani bizim burada Alman ördeği diyorlar. Yabanla çiftleşmez ama Pekin'e çiftleştirebilirsiniz. Onların erkekleri daima hazır olduğu için Pekin'e çiftleşir. Biz hatta burada gördüm ben yapanı da. YouTube'da videolar da var. Kanatlar Alemi Samsun kanalında var mesela.
Yani arkadaşlar diyeceğim bu. Saçmalık yani. Yaban ördeğinin çiftleşmesi imkansız. Sonracığıma bazı arkadaşlar diyor mesela senin ördekler niye yumurtladı? Bisiklet rehberin ördekleri yumurtladı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Onlar Pekin ördeği olduğu için yumurtacı ırk onlar. Genetikle alakası yok bunun arkadaşlar. Yani şöyle genetikle alakası var. Bu Pekin ördekleri uçmuyor. Uçamazlar. Fazla yerler. Kiloları fazla. Et ve yumurta verimi fazla. Yaban ördekleri uçabilirler. Et ve yumurta verimi hiç yok neredeyse. Yani bir yaban ördeği en fazla 1,5-2 kilo gelirse Pekin ördeği 3-4 kilo gelebilir diye düşünüyorum ben. İyi bakılırsa yalnız. Diyeceğim o ki benim ördeklerin yumurtlamasına daha var. Ama bisiklet rehberin ördekleri yumurtlayabilir. Onlar mevsimsiz yumurtlarlar. Bir kere başlasın yeter ki yumurtaya. Ama yaban ördekler öyle değil arkadaşlar. Alman ördekleri de aynı şekilde. Fazla yumurtlamazlar. Amerikan ördeği yani. Benim ağzımdan Alman diye çıkıyor. Sonra bakın ben bu olayı bir daha tekrarlayacağım. Ben yüzümü göstermeyeceğim. Bakın gösterecektim. Tamam mı? Siz de değil de bazı kişiler hala yazdıkça göstermemeye kararlaşıyorum. Belirli bir planım var. Onun üstüne gideceğim ben. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Hala iyileşemedim. <clears throat> Belirli bir planım var benim. Onun üstünde ilerleyeceğim. Yüzümü gösterip göstermemem bana kalmış bir şey. Eğer insanları tipleriyle, fizikleriyle değerlendiriyorsanız yapmayın bunu. Çok kötü bir şey. Size söyleyeyim. Ben tamamen kendime tipsiz, fiziksiz veya çok tipliyim, çok fizikliyim demedim. Onu da söyleyeyim. Benim hiç sevmediğim bir şey. Sadece benim için kalp önemlidir arkadaşlar. Benim için iç güzellik önemli. Dış güzelliğin hiçbir şeye faydası yok. Anladınız mı? Lütfen daha fazla yüzünü gösterebilir misin? Yok yüzünü çok merak ediyorum. Ben hiç merak etmiyorum sizlerin yüzünü. Ben diyor muyum siz gösterin diye? Yok. Merak eden varsa girsin sosyal medya hesabıma baksın oradan, Allah Allah. Ben paylaşıyorum zaten. Yani bilenler biliyor mesela Alperen arkadaşımız biliyor. Murat arkadaşımız biliyor beni. Hani onlar ne zorlama ne bir şey. Hani onlar daha önceden de demediler. Dediler mi? Yok. Onun için onlar benim yanımda çok değerli. Tamam sizler de değerlisiniz ama en çok onlarla konuştuğum için Alperen'le mesela her gün konuşuyorum ben. Murat olsun her gün konuşuyorum. Ama hayır şey yok. Yani diğerleriniz ulaşmadınız bana hani. Orada dedim ben size. Açıklama kısmına da bırakırım isterseniz Instagram ve Facebook adresimi. Neyse arkadaşlar. Diyeceğim konu bu kadardı. Yaban ördekleriyle diğer ördekleri çiftleştiremezsiniz. Çok zor. Nasıl çiftleşir biliyor musunuz? Bakın yaban ördeklerle hangi tür çiftleşir onu söyleyeyim. Şu bendeki siyahlar vardı ya. <clears throat> Menekşeler. Onlar çiftleşir. Nasıl çiftleşir? Zaten kuluçka yatma dönemleri aynı. Yumurta yapma dönemleri aynı. Yani erkek şöyle cüsseleri aynı, sesleri aynı. Onun için onlar şey yapabilir, çiftleşebilir. Onun için ben onlara bir şey diyemem ama Pekin ördeğidir. Yok yerli ördektir, yok Amerikan ördeğidir, yok bilmem ne ördeğidir. Çiftleşmez. Çok zor, imkansız. Neyse arkadaşlar, başınızı ağrıttım bugün. Umarım faydalı olmuşumdur. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmanız yeterli arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Ha, unutmadan geçmiş kandilinizi kutlarım ve cumanızı da kutlarım. Pek fazla video çekemiyorum. Çok yoğunum çünkü arkadaşlar. Yani komşuların nar eşkileri falandı filandı. Yani onun için siz de kusura bakmayın. Ve bu hastalığımdan dolayı. İnşallah iyileşirim. Mutlu bir şekilde karşınıza çıkarım. Ha, geldiler bizimkiler. Bakın sesleri de geldi. Aha buradalar. Çirkinler. Neyse arkadaşlar, herkese iyi günler. Kalın sağlıcakla.